Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane kitap anlatacağım. Kitabın adı da Yanındayım. Arkadaşlar, bir gün Kerem hayalleri olan havuza gitmek istemişti. Havuza gitmek istemişti. Anneyle babası, annesi demiş ki oğlum orası ya yeterli kadar temiz değilse, babası da hep kötü olduğundan bahsedermiş. Dedesi bir gün gizli gizli kayıt yaptırmaya gitmiş ve kaydını yaptırmış. Olaydan bir iki ay sonra geçince dedesi Kerem'e anlatmış. Kerem demiş ki annemle babama söyleyeyim mi dedi. Dedesi demiş ki yarın söylersin. Yarın söylersin torunum. Sonra yarın olmuş. Yarın olmuş. Arkadaşlar demiş ki Kerem, dede şimdi söyleyebilir miyim? Dedesi de demiş ki tamam oğlum şimdi söyleyebilirsin. Tamam oğlum şimdi söyleyebilirsin. Arkadaşlar sonra anneyle babasına söylemiş ki anneyle babası bu olaydan hiç hoşlanmamış. Sonra Kerem demiş ki baba baba lütfen gidelim bir kez bir kez. Anneyle babası kabul etmiş. Sonra dedesi o kimlik kartını almış ve gitmişler. Bir saatten sonra gitmişler o yere. Arkadaşlar sonra da Kerem'e başvuru yaptırmışlar. Anneyle babası korkuyormuş. Çünkü asistan Mert Bey'e danışmış. Demiş ki iyi mi böyle, temiz mi demiş. Demiş arkadaşlar. Sonra Kerem demiş ki baba kesin temizdir, girebilir miyim? Babası demiş ki ama oğlum sen yüzmeyi bilmiyorsun. Kerem demiş ki baba zaten bize yüzmeyi öğretecekler baba. Sonra anneyle babası birazcık rahatlamış. Mert Bey demiş ki başvurular yarın yapılıyor. Yalnız başvuru yarın kursumuz var. Sonra gitmişler ve konuşmuşlar bu olayı, acaba gitsek mi gitsek mi gitsek mi? Sonra Kerem demiş ki baba o kadar kaydımızı yaptırdık, bir gidelim, güzel mi diye bakalım. Sonra annesi de kabul etmiş, babası da. Sonra gitmişler, yarın olmuş gitmişler.
Gitmişler. Mert Bey onları çağırmış. Demiş ki ya, affedersiniz, ben salı pazartesi günü bizim kursumuz demiş. Sonra Kerem beklemiş, beklemişler, beklemişler, beklemişler. Evde pazartesi olmuş. Sonra Mert Bey Keremleri çağırmış. Gelmişler. Demişler ki kursumuz burada. Anneyle babası çok beğenmiş. Çok beğenmiş ve Kerem yüzmüş yüzmüş ama öğrenememiş. Mert pes etmiş, anneyle babası onu desteklememiş. Sonra eve gitmiş, bakmış ki kitapları var. Demiş ki ben kitap okuyayım demiş. O zaman en güzel kitabı seçti, okumaya başladı. Sonra annesi içinden geçiyordu ki demiş ki kim bugün Kerem'in doğum günü, sessizce demiş babasına, sonra dedesine demiş. Sonra Kerem'i de demişler ki Kerem oğlum gidelim hadi, hadi dışarı gidelim. Sonra dışarı gitmiş. Kerem demiş ki ben tek gitmek istiyorum. Sonra Kerem de tek gitmiş. Sadece mahallede dolaşmış iki tur. İki üç tur. Akşama kadar dolaşmış, dolaşmış, dolaşmış. Sonra da annesi telefondan onu aramış ki gel oğlum, eve gel. Yemek yiyeceğiz. Sonra gelmiş yemek yemeye, yemeğini yemiş. Sonra beklemiş, beklemiş, beklemiş. Televizyon açmış. Sonra anne ile babası ve dedesi ona sürpriz şey yaptığı yere gitmişler. Demişler ki hadi körebe oynayalım. Körebe oynamışlar. Sonra körebe oynarken Kerem'in ebesi olurken hemen Kerem'in arkasından tutup o hazırladıkları yere gitmişler. Sonra gözünü açmışlar Kerem'in, iyi ki doğdun Kerem demişler ve Kerem çok sevinmiş. Kerem sonra bakmış ki Mert Hoca da gelmiş, demiş ki Kerem gel, sana pes etmene izin veremem. Hadi sen yüz. Sonra gitmişler. Kerem sudan çok korkmuş. Bir iki kulaç atmış. Sonra Beklemiş, beklemiş, beklemiş. Simidi çıkmış. Sonra yüzmeye başlamış. Bakmış ki ben yüzebiliyorum. Sonra oradaki yüzen arkadaşları da gelmiş. Ona yüzmeyi bilmeyen arkadaşları gelmiş. O onlara yardım etmiş yüzmelerine. Sonra Kerem eve gitmiş, çok yorgunmuş. Demiş ki ben uzanırken kitap okuyayım. Sonra aklına demiş, okumuş okumuş, sonra aklına gelmiş ki ben o zaman niye ödevimi yapmıyorum? Sonra ödevine gitmiş, yapmış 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 yapmış. Sonra oflayıp puflamış. Annesi demiş ki oğlum şimdi kitap okuyabilirsin. Kerem demiş ki tamam anne, zaten okuyacaktım. Sonra o yarım kalan kitabı okumuş okumuş okumuş. Orada bir tane Kerem diye geçen bir tane çocuk varmış. O çocuk da yüzmeyi bilmiyormuş. <laughs> Pes etmiş sonra. Sonra hocası gelmiş ki ona demiş ki ona gel gel, hadi yüz. Sonra o da öğrenmiş arkadaşlar. Kitaplar böyle kitapları çok severmiş Kerem. En güzel kitabı da yanındaymış arkadaşlar. Arkadaşlar evlerinde nasıl göstersem? Arkadaşlar evlerinde nasıl göstersem? Arkadaşlar evlerini göremeyiz. Yokmuş. Arkadaşlar bir de anneyle babası Kerem'e hediyelerini almamışlar daha. Hediyelerini almamışlardı daha. Almış, sonra almışlar ki palet, yüzme eşyaları almış babasıyla annesi. Sonra dedesi de ona kask almış, bisiklet ve kask almış sürmesi için arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kitap okumanın bu kadar iyi olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, yanındayım kitabı. Sonra kitaplara bakmışlar, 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 demişler ki ya çocuğumuz kitapları birazcık az, ona biraz daha alalım. Almışlar. Kerem okumuş, okumuş, okumuş ve demiş ki yes ve okumak çok güzelmiş. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.